Hükümete yakın gazetelere, yandaş diye tabir edilen basın yayın organlarına filan baktım. Müjde gibi vermişler. Yani <clears throat> işte daha ne istiyorsunuz? Alın bozdurun bozdurun kullanın der gibi. Kafadan AK Partili, Recep Tayyip Erdoğan'ı bir tarikat şeyhi, AK Parti'yi de bir tarikat gibi kabul edip de kafadan tabi olan, mutlak tabi olan, hiç tahkik etmeyen bir grup insan da sokak röportajlarında filan görüyorum. Ben o kadar parayla hayatımı gayet devam ettiriyorum. Bir de kenara da 3-5 kuruş atıyorum diye filan akla, izana, mantığa, insafa uymayan garip garip beyan içindeler. Dolayısıyla hem AK Parti'yi idare edenlerin tutumu hem de böyle sorgulamasız, düşünmeksizin kabul eden insanların tutumuna bakarsanız hükümet çok büyük jest yapmış. Hatta demin dediğiniz gibi öyle bir jest ki 2024'ü de emekliler yılı olarak ilan etmiş. Bu düşünmeyen insanlar için böyle. AK Partililer için böyle. Fakat azıcık izanı olan, aklı olan, insafı olan, merhameti olan, hayattan kopmamış, hakikaten baktığını gören, düşünen, akleden insanlar için de bu insanlarla dalga geçmek, alay etmek gibi bir şey. Çünkü Türkiye'nin şartlarında dediğim gibi bu insanlara verilecek bir müjde değil, sadece alay edilecek bir rakam. Öteki taraftan hükümetin harcamalarına bakıyorsunuz, israflarına bakıyorsunuz. Sarayın bir günlük harcamasına bakıyorsun. Acayip bir rakamlar, yani korkunç rakamlar. Orada burada yapılan saraylara bakıyorsunuz. Yani işte Cumhurbaşkanı'nın nezdindeki araçlara, bürokrasinin kullandığı araçlara, uçaklara filan, seyahatlere filan bakıyorsunuz. İşte itibardan tasarruf olmaz filan diye bir şey uydurmuşlar. Alabildiğine israf. Şimdi böyle bir israfın olduğu bir memlekette, imkanların har vurup harman savrulduğu bir memlekette ve belli bir kesimin habire himaye edildiği ve doyurulduğu, şişirildiği bir memlekette hayatını bu memleket için harcamış emeklilere böyle üvey evladı muamelesi yapmak hakikaten siyaseti koyun bir tarafa, bir kere akılla, vicdanla, insafla tevil edilecek, telif edilecek, bağdaştırılacak bir durum değil. Bir de bu insanlar hep işte yıllardan beri söylüyoruz maalesef, adaletten bahsediyorlar. Yani Ömer'in adaletinden bahsediyorlar, ahlaktan bahsediyorlar. Hatta imandan, itikattan filan bahsediyorlar.
Yani böyle bir inançları varsa o zaman milletin en alt derecesindeki veya çoğunluk derecede insanlar nasıl yaşıyorlarsa o hayatı ihtiyar edip onu yaşayıp millete de onu tavsiye etmeleri lazım. Ama millete sıkıntılarımız var, ekonomik problemlerimiz var, bu sıkıntıyı aşacağız, bize yardımcı olun, destek olun derken millete böyle bir reçete yazıp kendilerine de değişik bir reçete yazmak çok garip bir hal hakikaten. Yani nasıl ki işte birkaç gündür konuşuyoruz. Hep işte ezan susmak, bayrak susmaz, bayrak inmez, vatan bölünmez deyip fakir fukaranın çocuklarını cephelere gönderip maalesef şehit ettiriyorsak, kendi çocuklarımızı bir kenara çekip zevk-ü sefa içinde yaşıyorsak, aynen ekonomik durumda da böyle. Hep ölüm maalesef fakirlere düşüyor. Hep ölüm maalesef alt kademedeki insanlara düşüyor. Hep sıkıntı onlara düşüyor maalesef. Onların artık tabiri caizse kemerlerinde sıkılacak yerde kalmadı. Böyle bir siyaset olmaz. Yani siyaset denildiği zaman hep ben tekrar edip duruyorum. Evvela adil olmayı gerektirir. Hakikaten bir siyasi yönetimden bahsetmek istiyorsanız, kamu kurum ve kuruluşlarının usulüne uygun çalıştırılması gerektirir. Elde edilen memlekette, o memlekette elde edilen gelirlerin usule uygun taksimi gerekir. Ve bu üç şeyi yaparak da adalet, koordineli olarak kurumların çalışması ve gelir dağılımının adil olarak sağlanması neticesinde de o memlekette yaşayan insanların birliği ve bütünlüğü temin edilir. Maalesef biz bunu görmedik. 20 küsür yıldır hamasetle, istismarla, kandırmakla, çok affedersiniz yalanla, algı operasyonlarıyla bugüne kadar geldik. Bundan sonra nasıl gider onu bilmiyorum. Bence yapmaları gereken en güzel şey seçime kadar durumu idare edip <clears throat> şimdiye kadar işte insanlara ulufe olarak anlattıkları, ekstra olarak anlattıkları şeyler işte hep şunu yaptık, bunu yaptık, Ayasofya'yı açtık, şunu da yaptık işte. Diyanet'in de bütçesini şöyle büyüttük, okullarda da böyle eğitim yaptık filan diye şimdiye kadar garip garip şeyler anlatıp geldiler. Tarikatlara şu imtiyazı verdik, tekkelere, zaviyelere, camilere, medreselere de bunu yaptık diye. Milletin hassas noktalarını, mukaddesatını istismar ederek bugüne kadar geldiler. Yapmaları gereken şey bu istismar silsilesi içinde 31 Mart seçimlerinden sonra da Türkiye'de işte adliye koridorlarında bağırdıkları gibi yaşasın şeriat vesaire falan filan filan yaygaralarını artık bir fiiliyata geçirip alın size bir de bir İngiliz usulü hilafet deyip ilan etsinler. Millet de ya biz maddeten sıfırladık, mahvolduk ama işte en azından sureten de olsa Ayasofya'yı açıp Epeyce dindarlaştık, epeyce işte ihlas, irtibat kazandık gibi, itibar kazandık gibi. Şimdi de hilafeti de ilan ettik. Tam yeni Osmanlı halini aldık diye sevinsin millet, onunla avunsun dursun. Başka türlü de zaten artık istismar edilecek bir şey kalmadı. Maalesef bu Türkiye'deki çarpık siyasetin, zihniyetin durumu. Ben tabii üzülüyorum millete ama İnşallah hayra vesile olur, millet gözünü açar. Yani hala dediğim gibi ben 6 bin lirayla hayatımı çok güzel devam ettiriyorum. Çünkü samimiyim, ihlaslıyım diyor. Kenara da 3-5 kuruş atıyorum diyen acayip işte akla muhalif, insafa muhalif, ahlaka muhalif garip insanları görüyoruz, garip beyanları görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir toplumla bunlar da bu işi götürüyorlar. Nereye kadar gidecek? İnsanlar ne zaman uyanacak? Ne zaman ne tür sıkıntılar olacak bilmiyorum. Sadece emin olun milletin hali için üzülüyorum. Türkiye'nin geldiği durum için üzülüyorum. Yapılanlar için üzülüyorum. Zaten buraya geleceği belliydi. Yani adamlar ilk işe başladıklarında 80 yıldır Türkiye'nin yaptıklarını birkaç yıl içinde 20'de bir fiyatına sattı, bitirdiler. Bütün kamu kurum ve kuruluşlarını sattılar. Sonra da Türkiye'deki muhalefet edecek bütün unsurları, yargı kurumlarını, denetim kurumlarını, meclisi, askeri kanadı, STK'ları, bütün cami ve cemaatleri, tarikatları da adeta kamulaştırdı, zapturapt altına aldılar. Dolayısıyla itiraz edecek bir tek Allah'ın kulu yok, akledecek, insanları uyandıracak bir tek STK'mız kalmadı. Dolayısıyla çobansız köy, eli değneksiz geziyorlar. Nereye kadar gidecek, nasıl duracak bilmiyorum. Ne insaf var, ne ahlak var, ne ekonomik bir denetim var, ne hukuki bir denetim var, ne mali bir denetim var, ne doğru dürüst bir muhalefet var. Nerede duracağı belli değil. Biraz işler karıştığı zaman, kötüleştiği zaman da birkaç şehit cenazesini bahane edip tabiri caizse onun üzerinden siyaset yapıp ömürlerini uzatıyorlar. Hamasi beyanlar, işi böyle götürüyorlar işte. Yani memleketin her şeyi bir garip. Yani basını bir garip, yazarı bir garip, aydınları bir garip, yorumcuları bir garip, ekonomistleri bir garip, idarecileri, siyasetçileri bir garip. Böyle bir garip bir memleket. Bir yere doğru gidiyoruz. Bakarım Cenab-ı Hak ne gösterecek sonumuzu. Bekleyip duruyorum, üzülüyorum. Dilim döndüğü kadar eksiklikleri söylüyorum ama Maalesef durumumuz bu Halil Bey kardeşim. Yani işte günlerdir beklenen dediğiniz gibi emeklilerle ilgili gelinen nokta asgari emekli maaşı 10 bin lira ve bir şey daha, güzel bir şaka ve 2024'te emekliler yılı.
Evet.